Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah innehu ve gafurur rahim. El-emsile. Bizler elhamdülillah kaide kısmını bitirdik. Şimdi ilk sayfamızı misaller kısmını teker teker inşallah Teala okuyacağız. Onların izahlarını yapacağız. Bizim talim etmiş olduğumuz kaidelerin ışığında. İlk aşamada el-emsiletu demiş. El-emsiletu kelimesi cem'i bir kelimedir. Neyin cem'isi olarak gelmiştir? Misalun kelimesinin cem'isi olarak gelmiştir. Yani misaller demektir. Burada baktığımızda ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane misal veriyor. 6 tane misal verdiği için de 3'ten fazla olduğunda alimlerimiz demişlerdir ki bir şey 3 sayısına ulaşıyorsa yahut da 3'ten üstün ise demişlerdir ki bu cem'idir. Bir zayıf bir tane daha görüş var. O görüşte ise şöyle takdim yapıyorlar. 2 veya 2'nin üstü diyorlar. Bu çok çok zayıf bir görüş. Burada doğru olan da sahih olan, tam olan görüş ise 3 ve 3'ün üstünde olanlara cem'i diyoruz. Şimdi ilk aşamada okuyalım. Ondan sonra inşallah teker teker izahına geçelim. Halidun talibun müçtehidun, Fatimatu talibetun müçtehidetun, el beytu vasi'un, es seyyaratu vasi'atun, el filu kebirun, el kıttatu kebiratun. Şimdi burada gördüğümüz kadarıyla musannifimiz şu boyuttan ele almıştır. Bir, müzekkere örnek veriyor. Ondan sonra ikincisinde ise müennese örnek getiriyor. Keza bu şekilde devam ediyor. Müzekker, müennes, müzekker, müennes, müzekker ve müennes. Ve baktığımız, gördüğümüz kadarıyla burada belli kelimeleri bizlere hem müzekker boyutunu gösteriyor. Bakın, hem de o kelimenin müennes boyutunu bize gösteriyor. Bu şekilde. Tabii ki de buradaki başındaki kısımları ise değiştirmek suretiyle. Çünkü gidip de Halide Talibetun diyemeyeceği için onun yerine Fatimetu diye bu tercihi yapıyor. Ve burada gördüğümüz kadarıyla da kebirun ve kebiretun olmak üzere bunu bize gösteriyor. Şimdi bizler biliyoruz ki cinsiyet bakımından lügatlarda taksimat iki kısım olarak yapılır. Müzekkerlik vardır ve müenneslik vardır. Başka yoktur. Müzekkerlik zaten malumdur, basittir. Müenneslik kendi içinde hakiki ve mecazi olmak üzere iki kısma ayrıldığından zikretmiştik. Bunun tafsilatını ele almıştık. Şerhül Mughni kitabı nasıl bir izah yapılmış, nasıl bir tafsilat inmiş, bunu hepsini elhamdülillah izahını yapmıştık.
Bunların ışığında ne yapacağız inşallah Teala? Cümlelerimizi teker teker ele alacağız. Diyor ki Halidun, Halid, talibun talebedir. Nasıl bir talebedir? Sıfat gelmiş, muçtehidun, müçtehit bir talebedir. Şimdi Halid kelimesi özel bir isimdir. Biz buna alem deriz. Yani şahsun muayyenun, muayyen bir şahıstır. Halid dediğimizde muayyen bir şahıs, bir zat kastediyoruz. Talibun kelimesi ise ismi fail bir kelimedir. Talebe yetlubu talebendir mastarı ve ismi faili ise talibun şeklinde gelmektedir. Basralılara göre ise bütün kalıplar nedir? Mastardan türemişlerdir. O zaman deriz ki bu taleben kelimesinden muştak olmuştur, doğmuştur diye izah ederiz. Muçtehiduna baktığımızda ise bu içtehede kelimesinin neydir? İsmi failidir. İçtehede yeçtehidu muçtehidun olarak gelmiştir. Muçtehedun gelse de ismi mef'ulüydü. Ondan sonra zaten biz bunu bina kitaplarımızda işlemiştik. Bu içtehede hangi babdan gelmiştir? Sülasi mezitlerin ikinci nev'isinin ikinci babı. Birinci bab inkesara yenkisu inkisaran, ikinci babı içtima yeçtemu içtimaan olarak gelmektedir. Burada ise bu kelimeyi ona tatbik ettiğimizde içtehede yeçtehidu içtihaden olarak gelmektedir. Burada ise ismi fail olarak gelmiş. Bizim önem verdiğimiz kısım, üzerine durduğumuz kısım ise hangi kısım? Müzekkerlik ve müenneslik. Şimdi Halid kelimesine baktığımızda Halid kelimesi müzekker bir isim midir, müennes bir isim midir? Müzekkerdir. Ve bu ise hakiki bir müzekker delalet ediyor. Hem lafzıyla müzekkerdir hem de manasıyla müzekkerdir. Çünkü erkek ismi olarak kabul ettiğimiz için. Ve burada ise bu erkek ise bu müpteda, bunu da inşallah unutmayalım. Bu da haber. Müpteda ve haber işte müenneslik ve müzekkerlik kısmında birbirine uyum sağlarlar. Onun için diyoruz ki burada talibun şeklinde zikir ediyoruz. Burada Halidun talibetun dememiz caiz değil. Çünkü Halid kelimesi müzekker bir kelimedir. Ve burada haberde tabiri ona isnat ediyoruz ya. Kendisi isnat edilendir. Niye isnat ediyoruz biz bunu? Müptedaya isnat ediyoruz. O sebepten dolayı da haberimiz de müzekker şeklinde gelmek zorundadır ve bu şekilde talibun şeklinde gelmiştir. Müzekkeri gelmiştir. Ve buna bir sıfat getirmişlerdir. Muçtehidun, müçtehittir. Bu da sıfatımızdır. O zaman bu da ne oluyor? Bu da mevsufumuz olmuş oluyor. Sıfatlanmış olmuş oluyor. İkinci cümleye geçtiğimizde ise tabiri caizse bu cümlenin, bu müzekker cümlenin müenneslik şekli diyebiliriz buna. Fatimetu talibetu muçtehidetun. Fatimetu Fatma, talibetun talebedir ama muçtehidetun.
Çalışkan bir talebedir. Çalışkan talebe, yani Halit çalışkan bir talebedir. Fatma çalışkan, içtihat eden bir talebedir. Yani çalışkan bir talebedir. Fatimetu. Şimdi bu Fatimetu kelimesi bu müzekker midir, müennes midir? Müennestir. Ve bu müennes ise müennesi hakikidir. Çünkü müenneslik uzvu kendisinde bulunduğu için. Bu aklımızda bulunsun. Neyin müenneslik uzvu varsa biz ona müennes hakiki deriz. Hükmen bitmiştir. Bu Fatimetu'ya baktığımızda ise müenneslik uzvu vardır kendisinde. Dünyaya doğumunda müennes olarak gelmiştir. İş bitmiştir. Bu müennes hakikidir. Burada şimdi T'miz var, buna bakalım, baktım tabii ki de bakabiliriz ama gerek yok. İhtiyacımız yok ona. Hükmen müennes hakiki verdik mi iş bitmiştir. En kuvvetli müennesliklerdendir müennes hakiki. Bu sebepten dolayı diğerlerine hiç bakmak bile zorunda değiliz. Ama ve lakin burada T de gelmiştir. Onu da inşallah Teala demiş, buna da inşallah Teala değinmiş olalım yani. Talibetun şeklinde geliyor. Şimdi talibun kelimesinin müennesi nasıl yapılır? Sonuna bir T ilave edilerek yapılmaktadır. Ve muçtehidetun aynı şekilde burada bir T ilave ediyoruz. Çünkü bu müptedadır, bu haberdir. Haber müptedaya müzekkerlik ve müenneslikte uyum sağlar. Sıfat da mevsufuna müzekkerlik ve müenneslikte uyum sağladığı için bu sebepten dolayıdır. El beytu vasi'un, es-seyyaratu vasi'atun. El beytu ev, vasi'un geniştir. Bunun aslı ise daha doğrusu fiil mazisi vesi'a. Fiil muzarisi ise yesa'u şeklinde gelir. Onun da aslı yevsi'u şeklinde gelir diye alimlerimiz izah etmişlerdir. Ve Maksud kitabında izah etmiştik. Hem İzzi kitabında inşallah Teala ileriki zamanlarda Sadini kitabında İmam Taftazani Hazretleri'nin 16 yaşında ele almış olduğu Sadini kitabında bunu inşallah Teala izah edeceğiz. Çok kısa bir şekilde izah edeyim. Şeyler, bu gibi fiillerde, misal fiillerde eğer ki bizim kelimemiz sülasi mücerretlerden aklımıza bu şekilde kalsın. İkinci babtan, üçüncü babtan ya da altıncı babtan geliyorlarsa oralarda fiili muzariye naklederken ne yaparız? Fa'el fiilini hazıf ederiz. Bu aklımızda bulunsun. Bu sebepten dolayı da şu şekilde geliyor mesela. Vesi'a şeklinde gelir fiili mazisi. Fiili muzarisi ise normalde nasıl olması lazım gerekiyor? Yev ilahiri yevsi olarak gelmesi lazım gerekiyor. Ama o şekilde gelmez. Yesa'u şeklinde gelmektedir. Fiili mazisi vesi'a, fiili muzarisi ise yesa'u şeklinde gelir. Geniş manasındadır. Geniştir manasında zikrediyoruz. Beyt kelimesi müzekker bir kelimedir. Müzekkerlik uzvu var mı? Yok. O zaman lafzımıza bakıyoruz. Herhangi bir müenneslik alameti var mı? La, bu da yok. O zaman deriz ki bu müzekker bir kelimedir. Vasi'un kelimesine baktığımızda bu müzekker olduğu için bu da müzekker gelmek zorunda. Vasi'un şeklinde gelmiştir. İkinci cümlemize bakıyoruz. Es-seyyaratu cümlesi vasi'atun. Seyyara kelimesi müzekkeri hakiki midir? Yani Daha doğrusu müzekkerlik uzvu var mıdır? Yok. Ama sonunda müenneslik alameti vardır. T olan müenneslik alameti vardır. Bu sebepten dolayı bu müennes bir kelimedir. Müennes olduğu için de vasiatun şeklinde gelmiştir ve vasiun şeklinde gelmemiştir. Bir sonraki cümlemize bakıyoruz. El fiilu fiil kebirun büyüktür. <clears throat> Kebirun kelimesi kebura kelimesinin sıfatı müşebbehesidir. Kebura kelimesinin kebura yekburu şeklinde gelir. Lazım bir fiildir. Lazım fiilin ismi faili direkt gelmez. Sıfatı müşebbeh olarak gelmektedir. Bunun sebeplerini diğer kitaplarımızda izah ettik ve izah edeceğiz inşallah Teala. Bu kavlimiz sadece yeterlidir şimdilik. El fiil burada müzekker bir kelimedir. Müzekker olduğu için de kebirun da müzekker bir şekilde gelmiştir. El kıttatu dişi bir kedi manasında. Burada ise T müenneslik alametidir. Aynı bu cümlenin müennes versiyonu bu müenneslik alametidir. Müenneslik alameti olduğu için de ne deriz burada? Kebiretun diye zikir edebiliriz. Ve bu kedi ise dişi kediye bunun hem müennes hakikilik de söz konusu olmuş oluyor. Hem nasıl ki burada te'lik onun alameti olmuşsa keza aynı şekilde müennes hakiki de oluyor bu durumda. Niçin müennes hakiki hükmüne kavuşuyor? Çünkü müenneslik uzvu bulunduğu için. Hayvanlarda da iki tane taksimat yapılır. Ya müzekkerdirler ya da müennestirler. Müenneslerde ne olmuş oluyor? Dünyaya geldiklerinde müenneslik uzvuyla geliyorlar ve bu sebepten dolayı da ne olmuş oluyorlar? Müennes hakiki hükmüne kavuşmuş oluyorlar. O zaman diyoruz ki el kıttatu'daki aynı keza aynı şekilde müennesi hakikilerdendir. Ve bu sebepten dolayı müennes olduğu için daha doğrusu kebirun demedik, kebiretun şeklinde zikir ettik. Bugünkü dersimizde inşallah Teala buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin.